Bir defa zeytinyağı kullanan ünlüler var. Tanıyorsunuz bunları. İngiltere Kralı, rahmetli Kennedy, Başkan Kennedy, Taçsız Kral Pele, Alman Beckenbauer, Kaleci Mier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot ve Fenerbahçe Cemil. Zeytinyağı kullanan ünlüler bunlar. Şimdi evet, yani ona göre kullanın bu malı diye söylüyorum. Hanımefendilerden özür diliyorum. Ama bu Amerika'da obeziteyle mücadele için yapılmış bir görsel. Ee, zeytinyağı yediğinizde, zeytinyağı yemediğinizde. Bu bu kadar net mi? Evet. Evet, yani bu kadar net yani. Ama ben tekrar söylüyorum. Yani ben bunu yapmak istemem ama bu görsel doğru söylüyor. Bunu erkek de yapsınız aynı. Bu arada erkekler. Bu arada erkeklere hafiften kilo yakışıyor da göbekleyin falan ama kadınlara yakışmıyor ya gerçekten. O da bir başka bir. Yani bir de estetik açıdan da bakmak lazım. Yani bir erkek göbekliyse falan çok şey yapmıyor. Böyle elli tane göbekli ama elli tane göbekli oldu mu olmuyor ya. O, o işin de bir estetiği var. Kadınlar daha estetik bize göre. O yüzden de belki o noktada sizin de yapacağınız işler olabilir sağlık açısından. Şimdi kadınlar için özellikle doğumda geçmişteki tarihini anlatırken de söyleyeceğim. Zeytin, zeytinyağı çok önemliymiş. Doğum ağrılarını ve doğum sancılarını gidermek için. İşte o günlerden bugünlere aslında bize bir e, sağlık iksiri oldu bu zeytin, zeytinyağı ve zeytin çekirdeği. Hala biz bu noktada kullanıyoruz bütün bunları. Kahvaltıların vazgeçilmez çay sohbetlerinin en önemlisi zeytinli poğaçalardı. Ama işte tüketmezsen zeytin, zeytinyağı, yersen poğaça börek olursun kalça göbek. Bunun çok güzel esprileri var bu çocuğun da ya. Arada çok seviyorum. Evet. Ama bir, bir sorun var. Zeytinli poğaça aldım. Zeytini sadece değdirmişler. Zeytinli poğaça demiştim. Zeytinle temas etmiş havayla aynı ortamda kısa sürede bırakılmış poğaça. Zeytini poğaça anlatmışlar. Sadece poğaçaya zeytin fotoğrafını <laughs> göstermişler gibi. Ya evet ya. Hiç yediniz mi bilmiyorum. Zeytinli poğaçalardan falan. Ama bu bir sorun gerçekten insana. Bak gördünüz mü zeytinli şeyler, poğaçalar bunlar. Evet, zeytinyağı para etmez, zeytinyağına kap yetmez. Bu geçen senenin sloganıydı. Geçen sene var yılıydı. Ki geçen sene herkeste zeytin var. Herkes. Her yerde ama para etmedi. Ve evdeki lazımlıklara kadar şey doldurduk. Zeytinyağı doldurduk. Su attık hepsini böyle. Ama bu sene, bu sene öyle bir sene değil. Hepimizin görevi daha çok tanıtmak ve tükettirmek bu işi. Bu yüzden de sosyal medyalarda kullanacaksınız bunu. Yeşil zeytin yoktur, erken toplanmış zeytin vardır. Bu doğru.
İlk başta böyle öğrencilerimiz geliyorlardı eskiden yeşil zeytin ağacı ve siyah zeytin ağacı diye sorarlardı. Ee, ben de hep onları üzmeden yeşil zeytin ağacını bu hafta gördük. Üç hafta sonraki dersimizde sizi siyah zeytin ağacına götüreceğim derdim. Öyle çünkü üzülmesinler, sıkılmasınlar. Şimdi yani bilmeyebilir insanlar. Şurada mesela Anadolu'dan gelmişler. Çok şanslısın kızım. Her taraf Niğde ağacı. Bak hiç şey İğde ağacı. E, Niğde'yi hiç unutmayacaksın. Aksaray'dan mı gelmişler? Nereden? İşte Anadolu'dan. Onların da yazık iğde ağaçları varmış. Öyle bir şey. Ama baktığınızda benziyor mu ağaçlar? Benziyor. Bu yüzden de bizim bu insanları tanıtmamız, tanıştırmamız gerekiyor. Ayvalık'ta zeytin işçiliği ve tarımla uğraşan Fatma Nene yüz on dört yaşında hayatını kaybetti. Evet, yani böyle bir işi yapıyorsanız zaten e, yaşınız bu kadar uzun oluyor. E, şöyle bir kötü tarafımız var. E, yine Ayvalık'tan örnek vereceğim. Allah rahmet eylesin. Ahmet Sucu Özgün Zeytin'de çalışıyordu. E, şimdi Özgün Zeytin'de bu adam yıllarını oraya vermiş. Yani sahip. Şimdi e, gece saat ikide biz işte o gübreyi mi atalım, bunu mu yapalım, birader nasıl yapalım diye. Ya abi dedim gidelim yatalım sabah bir daha konuşalım işte dedim ya. Kafamız şişti dedim gece iki. Ya bu meslek dedi beni dedi kanser edecek ama dedi ben bu zeytinleri verdiğim insanlar bu yağdan şifa bulacak dedi. Bunu bana beş yüz kere söyledi, sonunda kanserden öldü. Ama zeytinyağının tuhaf bir tarafı var. Bu işin kötü tarafı şu. Eğer dertlendiğiniz zaman, iş sıkıntıya girdiği zaman sizi kanser ediyor. Çünkü sürekli düşünüyorsunuz, işin içinden çıkamıyorsunuz. Ama bu sene nasıl çıksınız işin içinden? Zeytin ağaçta kuruyor. Varsa yanıyor. E ağacınız yanıyor. İşte Bayramiç tarafında kaç tane zeytin ağacı yandı? En az yirmi seneleri yok bu insanların. O yüzden böyle problemler yaşıyoruz. Ama tabii işimizi sevmek, yapmak durumundayız.
Halıların yıkanması şampuanla, duygu ve düşüncelerin yıkanması bilim ve sanatla olur.
İzledin mi?
Anlamak mutluluktur. Anlamak mutluluktur. Anlamak mutluluktur. Kaliteli şampuanda köpük sayısı daha fazladır. Dolayısıyla siz daha çok hayallere sebep olursunuz. Sen insansın aslında. Mesela siz gece ve gündüzü bir kere yaşıyorsunuz. Ben o gün otuz halı yıkayıp otuz kere gece gündüz yaşıyorum.
Halılara şiir söylenmezse olmaz. Şarkı söylenmezse olmaz. Nerede lekeler? Duygulanma merkezi, duygulandıran yer, duygu katılan yer anlamında. Nerede? Aşk yanımızda ama nerede?
Halı yıkamayı böyle anlatan hiç duydunuz mu?
Gerçek değil mi?
Bu gerçek. Parodi değil. Bu insanlar gerçek. Dükkanları var.
Neredesiniz?
Sesi açamıyorum. Maalesef ses sistemlerimiz arızalı.
Bana ne yapmak istiyorsun söyle. Yüz kere mi söylettireceksin seni sevdiğimi? Denge var. Dengeyi bozmak olmaz. Dengeyi bozmak, deliler dengeyi bozar. Bizler de deli olmadığımıza göre daima denge içerisinde hareket ediyoruz. Müşterilerimiz sever bizi.
Bayağı emek verip para harcamış adamlar ya. Yani halı yıkama bak. Halı yıkamacı bunlar. Bunlar bu reklama para vermişler. Bayağı hatırı sayılır iş yapmışlar ve normal değilmiş gibi geliyorlar. Ha bu işinin delisi adamlar. Size göre anormal geliyor değil mi? Lan halı yıkama nedir lan halı yıkama falan mı? Değil arkadaşlar, öyle bir şey değil ya. İşini sevdiğinizde böyle. Yazın olmak istediğiniz yer gerçekte olan bu. Onu size söyleyeyim. Yani çok nadir işte yazın şeye çıkabilirsiniz. Ve ağaçtan taşa doğru diye bir ifade vardır bizde. Halk arasında. Bu arada Lodos'tan Karayel'de ağacın tane zeytininin buruşukluğu, içinin su miktarı, yağ randımanı, yağ asidi, yağ kompozisyonu farklıdır. Bugün Lodos vardı, yarın Karayel esti, zeytinyağınız farklı çıkar, farklı randımanla çıkar. Yağmur yağdı, farklı randımanla çıkar. Bu yüzden meteorolojiyi takip etmeniz lazım. İki kere üst üste soğuk yağmur yediği zaman tane zeytin başka yapar, bugün başka yapar. Yani biz bu işin altı bin yıldır yapıldığını, kadim bir Anadolu'da bitki olduğunu bilmek durumundasınız. Bu size de miras kalıyor bu bilgiler. Ve bizim için yağ çıkartma işinin adı tasiriyedir. Fabrikalara da tasirhane denir. Esas bu işin kelimesi tasirhane ve tasiriye. Ve üreticiden alınan ücrete de, yani fabrikacının sıkım aldığı paraya da veya yağa da tasiriye ücreti denir. Bu tasiriye ücreti bazı bölgelerde hak yüzde yağ olarak alınır. Bazı yerlerde tane zeytin kilogram başına alınır. Yüzde sekizde on dört, on beş, on sekize kadar çıkar. Mesela erken hasatlarda yüzde on sekizdir haklar. Olgunlaştıkça hak miktarı aşağıya düşer.
Geçen sene üç buçuk T L idi kilogram. üç buçuk dört buçuk arasındaydı. Bölgelere göre değişir. Bu sene aşağı yukarı beş buçukla başlarız. beş beş buçuk seviyelerinde olur. Çünkü elektriğe bir zam yedi. Ve bunu fabrikanın maliyeti de şöyle hesaplamayın. Ya ne olacak, bir sürü insan giriyor. Bu adam takribi kırk beş iş günü çalışır. Geri kalan günler yatıyor. Yani üç yüz altmış beş günde altmış gün çalıştığını varsayın, üç yüz gün yatıyor bu adam zaten. O yüzden de sizden kazandığı parayla şey yapacak. Siz bu adama bakmazsanız sonra fabrikacıları herkes hırsız ilan ediyor. Bu yüzden de tahsiliye ücretlerinin düşük olması sizin aleyhinizedir. Çalmasa bile fabrikaya yatırım yapmaz, malı eskir, kirli olur, gene sizin aleyhinizedir. Bu yüzden de tahsiliye ücretinin yüksek olan fabrikalara gittiğinizde daha temiz, daha mantıklı işler yaparsınız. Bazı noktalarda da ton başına fiyat veriyorlar. Ülkenin zeytin alanları çok şükür şu Artvin hariç her tarafını gördüm. Gitmediğim hiçbir tarafı kalmadı. Bütün bayırlarına kadar bir de yani insanlar e, böyle mesela Antep'te ana yolda gezilecek tarihi yerleri gezmişlerdir. Ben daha Antep'in tarihi yerlerini görmedim. Ama Antep'e kaç defa gittim, kaç defa kaldım. Daha bir fırsat bulup ama Antep'in bütün zeytinliklerini gezdim desem yeridir. Trabzon'da, Akçaabat'ın Sırt Dağı'ndaki son zeytine kadar çıktım. O yüzden de hani buralarda şeyde Samsun Sinop arası, buralarda durağında, yani ülkenin aşağı yukarı her yerinde zeytin varmış zaten. İstanbul'da Zeytinburnu kelimesinin hakkı var. Yani orası eskiden zeytinlikmiş. Şimdi değil. Aynı kökten birden fazla çatallanabiliyor. iki bin seneye kadar yaşayabiliyor. üç bin seneye kadar yaşayabiliyor. Ve görsel olarak bizlere çok acayip şeyler sunuyor. Bak bu tarihi bir ağaç. Etrafı çevrili. Burada bakın yaptığımız işi. Bir, gübre ilaç kullanımı. Ağaçların bakımı ve budaması. İş gücü hasatta gerekiyor. Enerji depolamadan fabrikaya gerekiyor. Zeytinleri temizledik, enerji ve su gerekiyor. Çekirdekleriyle birlikte ezdik, enerji gerekiyor. Karıştırarak hamur elde ettik, enerji gerekiyor ve burada yağhanede bir işçiliğiniz var. Hamuru ayırdık, enerji ve su gerekiyor. Burada yine bir işçilik var. Pirina, pirina fabrikalarına gönderdik. Burada bir nakliye var. Pirina fabrikasında ekstraksiyon var, enerji ve kimyasal var. Ve ondan sonra ekstraksiyon atığımız var bizim elimizde. Çekirdek ve pirina olarak, karası olarak bunu tekrar yeniden komposta döndürüp çiftçilere gübre yapabiliriz. Hayvan yemi yapabiliriz. Yakacak olarak kullanabiliriz. Buradan kimyasallar var. Rafinasyondan sonra şişeleme ve pazarlamanız var. Biz ne yapıyoruz fabrikada yağhaneciler? Yağhanede yağ suyu ayırdık. Enerji var, işçilik var. Sızma yağ, natürel yağ ve ham yağ diye üçe ayırdık. Ve ondan sonra da bunları attık. Bir de cebimizde bizim tekrar fabrikanın içinde bir atığımız daha var. Yani sistem aslında baktığınızda çok karmaşık. Hepsini birden bilme şansınız yok. Bu sadece ve sadece yağ kısmı. Bir de bunun sofralık kısmı. Bu yüzden tarım emek ister. Yoğun emek ister. Üstü açık fabrikadır ve iklime bağlıdır. Ve bir ülkeyi yönlendirmek, dönüştürmek, sonunda tam teslim almak istiyorsanız tarımsal ürünlerini ele geçireceksiniz. Rahmetli Erhan Ünal söylemiş. Ve bu dayıya mesela, dayı ne var ne yok, işler nasıl diye sorduğunda sigara içenler hemen zart diye sigarasını yakarlar. Şu adamın hakkını nasıl ödersiniz? Alnının terini, elinin kirini. Basit bir soru. Sizin tüketiciler bu adamın alnının teriyle, elinin kiriyle ilgileniyor. Bütün hikaye burada. Tarım teknolojilerini kullanmak zorundayız. Ve bu işin dededen toruna geçmesi lazım. Köylerde insanların yaşamaya devam etmesi gerekiyor. Köydeki nüfusu kaldırırsanız köyleri boşalttığınızda içi bomboş kalır. Sonra İstanbul'dan kaçıp ben Anadolu'nun kıyı kasabasında tarım yapacağım diye gelir. Hiçbir tarım hafızası olmadan burada tarım yapmaya çalışan insanlarla karşı karşıya kalırsınız. Elleri ojeli, pazen giyen insanlar. O yüzden de bu bana göre değil. Yani köylü kadını güçlendirmek, ellerine oje sürmek değildir. Benim babaannem çok güçlüydü. Sabah beşte kalkardı, en sona yatardı. Hepimizi idare ederdi. Hatta köyü idare ediyormuş. Öldükten sonra öğrendik. Yani babaannem <laughs> muhtar görevi görüyor. Ya bu böyle. Köylü kadınları öyle. Siz onlara televizyonla, sosyal medyayla güçlendireceğiz dediğinizde aslında onları zayıflatıyorsunuz. Bu yüzden de bizim köyde kalmamız lazım. Klimayla ne işi olur köylünün? Köyde klima işi geldi. Klimaya basıyor. Oh mis gibi ısınıyorlar. Böyle bir dünya yok. Ve tarımda Atatürk'e çok borçluyuz. Özellikle Ankara'daki o yapmış olduğu çiftlik. Türk tarımında ilkleri o dönemde başlamışlar. Milli ekonomi tarımı temeldi. Ve milli hamlelerle tohumdan fidana üretmeliyiz. Adamın cümlesi bu. Bak bu adamın cümlesi. Benim için her şeyi geçin. Karşı taraf siz bana ne söylerseniz söyleyin. İster zeytinciyim deyin, ister buğdaycıyım deyin. Siz buğday tarlasının içinde misiniz, zeytinin içinde misiniz? Atatürkçüyüm diyen de, bilmem neciyim diyen de, şuyum buyum, neciyim diyorsanız deyin, yaptığınız işin sonunda ben buna bakarım. Tohumdan fidana üretiyor musun, üretmiyor musun buna bakın.
Ve insanlara sizin temiz, bak bir temiz, iki doğal, üç sağlıklı, dört besleyici gıda sunmak zorundasınız. Eğer ben çiftçiyim diyorsan sizin böyle bir yükümlülüğünüz var. Sorumluluktan kaçamazsınız. Pestisiti başkası üretti, sen atıyorsun diye pestisitin zehrinin sorumluluğundan kaçamazsın. Bana sağlıklı gıda vermek zorundasın çünkü sen çiftçisin. Ben senin ne kadar kötü pestisit kullandığını bilemem onu aldığımda. Siz biliyor musunuz domatesin ne kadar zehirli veya zehirsiz olduğunu? Hiçbirimiz bilemeyiz. Sorumluluk sende. Ben senden aldığım domatesle, zeytinle, biberle, ondan bundan kanser oluyorsam ve ölüyorsam bunda senin sorumluluğun var. Bu yüzden de minimum pestisit atmak, minimum kimyasal kullanmak zorundasınız. Sizin bu insanlık vazifeniz. Esas güzel bir şey, çocukluğu tarlada, bahçede geçen asla unutmuyor. Hepimiz ne diye öğrendik Atatürk'ü? Tam tam çalıyordu değil mi? Kargalara. O kargalara tam tam çalan çocuk Ankara'da geldi, çiftlik kurdu. O yüzden çoluğunuzu çocuğunuzu bahçenize götürün. Ve nedir Atatürkçülüğü, nedir şeyler, nedir yerli malları haftası? Atatürk'ün kurduğu çiftlikler Ankara Orman, Yalova Millet, Silifke Tehir, Dörtyol Karasaban ve Tarsus Pillioğlu. Ve bu adam seyyar bakım teşkilatları kurdu. Kutluyor musunuz on iki on sekiz Aralık'ta yerli mallar haftası? Çikita Muzluk ve şeydi. Evet, yerli mallar haftası. Tutum, yatırım ve Türk malları haftası. Haftanın adına bakar mısınız? Hepimizin en büyük eksikliği bu değil mi? Tutum, yatırım ve Türk malı. Bir otomobil üretilirdi Türkiye'de yerli malı diye. Bir sürü dedikodu ettik ya. Siz bir tane İtalyan'dan Fiat'a ait tek bir kötü cümle duydunuz mu? Duyamazsınız. Kötü veya iyi duyamazsınız kardeşim. Yapıcı eleştiri yapın ama Türk malını ne olur ve lütfen kötülemeyin. Ucu size dokunuyor. Siz bu toprakların insanısınız. Yarın bak Covid'de şeyi hatırlayın. Ülkeler birbirlerinin maskelerini çaldılar. Havada uçak yer değiştirdi. Havada Covid'de maske taşıyan uçağa bir lira fazla verdiler diye başkasına sattılar. Birbirlerini sattılar. Yarın satılırsınız, hiçbir şey bilemezsiniz. Bu yüzden kendi malınıza sahip çıkmanız lazım. Yerli mallara haftasını kutlamanız lazım. Kendi gücünüzle kalkınmanız gerekiyor. Kabotaj bayramı yapıyor muyuz?
<laughs> Nerede? Kaymakam gidiyor Atatürk'ün önünde çelenk koyuyor. Bu kadar. Bitti. Hadi binelim buradan Akçay'dan Ayvalık'a gidelim. Esas bayram o. Hadi Ören'den binelim Akçay'a gelelim. Akçay'dan Küçükkuyu'ya gidelim. İzmir'den İstanbul'a gemiyle gidelim. Antalya'dan İstanbul'a gemiyle gidelim.
İstanbul'dan Rize'ye bütün Karadeniz'i mahvettiler, yol yaptılar. Hazır deniz var dediler. Şuradan yapın. Öyle oldu.
Yap. Evet. bin dokuz yüz yirmi yedi. Kayseri'de uçak sanayisi vardı. Nerede?
Ya.
Evet. Şahsiyeti bir dış politika ve iç politika gel. Bu yüzden bak çok önemli. Topraklarını salan, satan köylü kente göçtüğünde ne köylü olacak ne kentli. Bu bir sosyolojik sorundur. Tarım, ziraat, çiftçilik yabana atılmayacak işlerdir. Ve açlık sorunu dünyanın en büyük sorunu. Bizim arkadaşlar da işte Covid'de. Tarhana yapmayı biliyor musun dedi. Birader benim anam yapıyor tarhana dedim. Yok lan dedi, tarhananın çorbası, tarhanamız var dedi. Tarhanayı yapmayı bilmiyor. Niye? Covid'e kadar ihtiyacı olmamış ki. Covid'e kadar sağlık, tarhananın sağlıklı olduğunu anlamamış. Tokatı yiyince hepimiz birden doğal gıda, bilmem ne gıda falan falan falan. Çiftçi, üretici fiyat sormadılar o zaman. Ve biz gerçekten tarımı doğru yapmamız lazım. Aile ziraatına dönmemiz lazım. Küçük şeylerden mutlu olacaksınız. İki zeytin yakalandığında cebinizdeki en büyük para onundur. Bunun döviz veya T L olması önemli değil. Ya bu berekettir. Berekettir. Üç, üçte ölünce de evden cenaze çıkar derler. Evet, çıkıyor ama yapacak da bir şey yok şimdi yani. Evet, evet. Ya bunlar hurafe değil. Hurafe değil. Ne o? İkiz mi o? Evet. Bak cebinde tabii berekettir. Hayır, bunlar bak bunlar ticaret. Buradaki ben yer sahibiyim ya. Benim şu an cebimdeki en yüksek para. O yüzden söylüyorum dolar veya euro olması değil. Cebinizdeki en yüksek metayı veriyorsunuz. Yani bunun karşılığı olan işi çeyrek altınsa çeyrek altın veriyorsun. Üstünde taşıdığın, o an üstünde taşıdığın en yükseği. Diyelim ki cüzdanın yok, söz veriyorsun. Yarın sana şunu getireceğim diyorsun. Yani bunda şey yok. Söz konusu olan burada karşıdaki insanın gönlünü alma ve hayır yapmadır. Esas o şey. Biz yani şimdi meci şenliği yapıyoruz, kapanış şenliği yapıyoruz. Ama zeytin hasat zamanı başlangıç da hayırdır, sonu da hayırdır. Birlikte yemek yersiniz. Bundan hayırdan kastım basit bir pilav, tavuk pilav bile yapılır. Geçmişte olduğu gibi bir bulgur pilav yapılırdı. Yenirdi insanlar da sohbet etmek, arkadaşlarınızı görmek, biz başladık demek.
Kapanış da yine aynı şekilde. Bunlar bizim aletlerimizdi. Biz kaybettik onları. Eskiden meydanda yapıyorlarmış bu işleri. Kudüs Dağı'nın zeytin görüntüleri. Zeytin Dağı bir tane ise dünyada, zeytinin ana vatanı da burasıdır. Çünkü isimlendirmeler, bir yerde altın geçiyorsa bakın orada altın vardır. Zeytinde bir tane kaplumbağanız var. Bir tane Afrika'da kuşunuz var. Dünya Bankası tarımsal işletmelerin etkinleştirme raporunda tohum tedariğine dikkat etmeniz gerekiyor. Gübre kaydına dikkat etmeniz, su güvencesi, mekanizasyon kaydı, hayvancılığın sürdürülebilirliği, bitki sağlığının korunması, gıdanın ticareti ve finansman erişimi. Bunlara dikkat edeceksiniz. Eğer bu sene param yok dediğinizde, bankaya gittiğinizde kredi aldığınızda önümüzdeki senede zeytin olmazsa üçüncü senede zeytininize ipotek geliyor ve satmak zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden bu problemdir. Finansınızı doğru kullanmanız gerekiyor. Sağlıklı insan yılda otuz kilogram yağ tüketmeli. Dünya zeytinyağı yüzde iki tüketiliyor ve ağaç varlığı dünyada bir milyon üç yüz bin. Biz Türkiye olarak ikinci sıradayız. Bebeğinizi böyle koruyamazsınız. Neden? Çünkü zeytinyağı var ortada. Doğumundan itibaren zeytinyağına alıştırabilirsiniz. Ama ne kadar? Çay kaşığının ucunu bandırıyorsunuz, veriyorsunuz. Bu erken hasat olmayacak. Olgun hasat olacak. İlk bir yaşa kadar erken hasat vermeyin. Çünkü yeni nesil bebeler ne olabilir? Alerjik vücuda sahip olabilir. Bal yediriyor musunuz bebelere? Hayır. Niye? Polen fazla. Aynı şey şey için de geçerli. O Z Z K yayınladı. Neden zeytinyağı tüketmeniz gerekiyor? Sağlık açısından. Zaten bu işin dersini göreceksiniz. Zeytinin bir sırrı var. Çekirdeğinde mi, meyvesinde mi? Bunu da araştırıyoruz. Çekirdeğine değiniyoruz. Huzur içinde yenen yavan ekmek, endişe içinde yenilen ziyafetten iyidir. Bu her zaman geçerli bir cümle. Zeytinciliği ağacını dik, sula gübrele budama hasat et. Bu sadece zeytinyağını üretme değil. Bu bir kültürdür. Dünyaya verdiğiniz sessiz bir mesajdır. Bu bir yaşam biçimidir. Duruşunuz belli. Benden asla sokağa plastik atışımı görmezsiniz. Ama elma yerim kabuğunu atarım. Karpuz yerim kabuğunu atarım. Nereye atarım bunu da? Bahçelere, toprak alanlara. Gübre olsun orada diye. Arada böyle bir fark var. Sizin çöp atmanızla benim çöp atmam arasında büyük fark var. Ama bütün kırmızı ışıklara bakın. Hepsi pet şişe atıyor. Arabasının içi temiz.
Ama dışarısı kirli bir hayat. Şimdi geldik. Her dersin son slaytı bu. Şimdi sağdan başlıyorum. Ferhat Gedik, Trabzon'da şehit olan komutanımız. Eren Bülbül ölmesin diye ona sarılan. Eren de o vakitte küçücük yaşında oradaki yapılanmayı çökertmenin sağladığı bir çocuk. Mehmet amca Allah rahmet eylesin öldü. Bir şehit babası. Şu bakış beni çok vurdu. Bu ilk şehit olan öğretmenimiz soldaki kırmızı. Hayır, soldaki. İlk şehit olan bin dokuz yüz seksen dörtte soldaki o şehit öğretmenimiz. Aybüke ile e, Necmettin öğretmenler de her ikisi de ayrı ayrı. Zaten Aybüke'nin hikayesi Edremit'te de geçerli. Burada okul, evet, evet okulu var. Burada da bir hikayesi var. Ve Fethi Sekin. Fethi Sekin'in olduğu yerden yarım saat önce ben geçtim. İzmir Adliyesi'nde. Yarım saat aramız var. O zaman benim ev oradaydı. Ben İzmir'e gelip gidiyordum. İstanbul'daki Beşiktaş'taki İnönü patlamasında da gene yarım saatte oradaydım. Hayatımda iki defa terör saldırısından bu şekilde kurtardım. Bizim bu insanların suratlarına öbür tarafta bakabilmek için çok çalışmamız gerekiyor. Bunlar sadece bizim gördüklerimiz. Şeyi söylemiyorum. Kurtuluş Savaşı'nı, Çanakkale'yi, ondan evveliyatını. Ya bunlar çok önemli. Sizin bu toprağa bak, çiftçiyseniz eğer sorumluluğunuz var. Atamazsınız. Bir yerde siz sorumluluk almayacağım diye iş yapamazsınız. O yüzden yani zor bir işe giriyorsunuz. Allah yardımcınız olsun. Sorusu olan